Merhabalar sevgili yengeçler. Efendim aynen söz verdiğim gibi şimdi size iki bin yirmi beşi uzun uzun tafsilatlı bir şekilde anlatmak üzere huzurlarınızdayım. Hepinize hayırlı, uğurlu, güzel bir yıl olsun. Ee, şöyle söyleyebilirim, yani videoya girer girmez e, hayaller ve hedefler. Yani hedefleriniz önemli. Hayaller çok çok önemli. Siz e, sezgileri güçlü, hayalleri güçlü, rüyaları çıkan, altıncı hissi güçlü, e, öyle e, yani e, su grubu genelde efendim e, böyle oluyor. Buna aslanlar da dahil. Yani aslanların da sezgileri çok güçlüdür. E, efendim şimdi hayaller ve hedefler dedim. Yılın ilk ayından itibaren, yani geçen seneyi unutun. Geçen seneki olumsuzlukları unutun. Tamamen yepyeni bir sayfa. Ama bazı olumsuzluklar yok mu? Var. Ee, yani hiçbir yıl başladığından sonuna kadar aynı gitmez. İlla ki bazı zararlarımız olur, kayıplarımız olur, üzüldüğümüz zamanlar olur, sağlık sorunlarımız, yakınlarımızın sorunları, hepsi bunlar olabilir. Ee, şimdi şöyle, e, geçen yılki e, gibi değil dedim Erkan. İlkbahar, yaz. Süper. Ancak Jüpiter e, şimdi ilkbaharda burcunuzda seyrine başlayacak ya. E, burada tam bir yıl. Yani gidin on iki yıl öncesine gidin. Nasıl güzel, olumlu, güzel şeyler olmuştu. Ancak burada şöyle bir şey var. Ne var biliyor musunuz? Ee, Satürn'le bir ters bir e, e, kavgası var. Burada bazı e, sıkıntılar doğabilir. Yani Jüpiter'le ters düşer bu Satürn. Yani burcunuzdaki Jüpiter'le ters. Şimdi ne zamana kadar? Eylül'e kadar. Ama diyeceksiniz ki işte ta Eylül nerede, yani yılın sonu. Şimdi yılın sonu değil. Şöyle yılbaşından efendim ilkbahara kadar, ilkbahardan Eylül'e kadar dikkatli olmamız gerekecek. Daha sonra süper duruma geçersiniz. Süper. İstediğiniz neredeyse her şeyi efendim başarabilirsiniz. Yani yılı zaferle kapatırsınız. Şimdi ülkemizin de yükseleni yengeç olduğu için aynı sıkıntılardan belli başlı zamanlarda yani geçirsek de efendim yıl sonunu gerçekten de çok güzel bitirir Türkiye. Bu da istek üzerine. Yasemin abla Türkiye'yi niye konuşmuyorsun? Ee, şimdi efendim Eylül'e kadar sabrediyoruz. Ne zamandan? Mayıs'tan Eylül'e kadar. Efendim ondan sonra süper bir e, e, yeni bir hayat gibi düşünün. Yeni bir e, e, sayfa gibi. Yepyeni bir durum.
Ee, yani yıl güzel başlar ve de güzel biter. Şimdi yurt dışı işler gündemde olacak. Yurt dışı, yurt dışı gündemimizde olacak. Hiç yani doğduğunuz yer değil bakın. Tamamen bambaşka bir yer. Şimdi yurt dışı değilse şayet e, e, efendim e, bulunduğunuz e, efendim şehrin e, daha uzağında bir yer. Ama daha fazla yurt dışı ve yabancı kişiler, yabancılarla ilişkiler. Efendim zekanızla başaracaksınız bir şeyleri. Yani zeka, e, güzel söz. Ha bir de şunu unutmayalım. Yani şimdi anlaşmalar yapacağız falan. Tamam e, ama e, şey e, yıla e, efendim Merkür Retrosu'yla başlıyoruz. Bunu unutmayın lütfen. Hani Merkür Retrosu'nu yaptım. E, işte zaman geçti üstünden, birkaç hafta geçti. E, unuttuk gitti. Sakın demeyin bunu. Yeni yıla, e, yılda daha doğrusu birçok retro olacak. Bunları tabii zamanında videolarını Allah nasip kısmet ederse, Allah ömür verirse efendim bunları yapacağız ve de uyaracağız. Ancak e, anlaşmalara, e, şeylere e, dikkat ederek, çünkü hani yılbaşı güzel dedik ya, o yüzden e, dikkat ederek, fazla okuyarak, fazla irdeleyerek, etüt ederek lütfen e, zekanızla başaramayacağınız hiçbir şey yok bu yıl. E, efendim e, zaten düşünür, tasarlar ve de aklınızı, zekanızı kullanırsanız bir bakacaksınız olumsuz giden işler bile e, efendim e, yoluna girecek. Şimdi şöyle bir şey var. Hani yazın dikkatli olun dedim dedim ama bu arada yazın çok büyük destek haberleri alabilirsiniz. Nüfuzlu kişiler, büyük kişiler, üstleriniz, üstler, e, e, politikacı, siyasetçi, efendim genel müdürler, e, e, bürokratlar, yani e, işte üst düzey yöneticiler, böyle birilerinden güzel vaatler ve güzel kapıların aralandığını hissedebilirsiniz, görebilirsiniz. Ama ne zamana e, başlangıç, start Eylül. Şimdi Jüpiter yılın ilk yarısında e, efendim böyle daha içe dönük, daha e, şimdi Jüpiter ikizlerdeyse yani on ikinci evinizde, e, zaten de geçen yıl bir şeylere e, başlayıp da olmadıysa, işte gizli düşmanlar çıktıysa, aleyhinizde çalışan insanlar ortalığa döküldüyse, e, efendim e, fazlaca e, spiritüel konulara eğildiyseniz bu on ikinci evin e, efendim etkilerinden. E, şimdi bu içe dönüş on Haziran'da e, efendim bitiyor ve e, Bu Jüpiter e, çok güzel bir konuma geliyor sizin için. Burcunuzda seyrediyor. Hayattan da böyle bir zevk alma, eğlenme, eğlence, zevk alma, e, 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 sanki hani yeniden doğmuş gibi. E, lütfen hayal. Şimdi Einstein ne diyor? Bunu devamlı tekrarlıyorum aklınızda kalsın diye. Efendim diyor ki hayaller, hayal, eğit, hayal etmek eğitimden daha önemlidir. Çünkü hayallerimiz gerçekleşir. Ama eninde ama sonunda. Lütfen hayal edin ve çok güzel şeyler hayal edin. Ee, şimdi bu e, Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter iki bin yirmi altı yılının yazına kadar size hizmet edecek ve çok güzel hayallerinizi e, hayata geçirmek için destekleyecek sizi. E, her zaman e, e, efendim Jüpiter şöyle bir, e, bir mühür atar, şöyle bir damga vurur yani hayatımıza. Biraz olayları büyütür. Olumsuz bir şeyler varsa, hani dedim ya Satürn'e ters düşecek diye. Şimdi oralarda olumsuzluklar yaratırsak o olumsuzluklar da büyür. Çünkü Jüpiter'in büyütme, genişletme, e, şey yapma, mesela burcunuzdayken daha fazla yemek yeme, daha fazla kilo alma, e, e, tartışma varsa tartışmalara, gezme dolaşma, sevgi varsa daha büyük, yani her şeyi büyütür. Bunu da unutmayalım lütfen. E, efendim güzel e, ticarette güzel e, Satürn iki bin yirmi beşte ticarette ve uzun yollardan. Dediğim gibi siz İstanbul'dasınız, efendim işte Kıbrıs'ta, efendim siz e, Ankara'dasınız, efendim Miami'den. Böyle çok önemli ticaret anlaşmaları. Şimdi e, aileyle ilgili e, biraz fazla sorumluluk. Yani hem şans var hem de biraz sırtınıza binen yükler var. Büyük yükler var. Şimdi e, şayet bir sanatçıysanız, efendim kamuya seslenen birisiyseniz, bir siyasetçi, bir efendim ona benzer birisi. E, burada e, yılın ilk üç ayı çok dikkat çekici konuşmalar yapabilirsiniz. Çok efendim üzerinize e, şimşek, hatta efendim yıldırımlar çekebilirsiniz. Dikkat edin. Dikkat ettiğiniz sürece, hani dedim ya baştan, hani zekamızı kullandığımız zaman gerçekten de tam da duruma göre. Efendim pragmatik düşünmek ve davranmak ve konuşmak. Bu çok önemli bu yıl sizin için. Ee, ilk üç ayı dedim. Ee, bu şanslı aylarınız. Şimdi efendim yirmi beş Mayıs e, Koç'taki Satürn e, artık Koç'ta olacak, e, balığı bırakmış olacak. E, Kariyerinizle ilgili, statünüzle ilgili, işlerinizle ilgili bir yerde. Şimdi böyle bir e, e, ilk ilk e, dört ay, dört buçuk beş ay diyeyim size, e, yengeçin ilk devresinde, yani ilk on gününde doğanlar hafif bir şöyle bir sınavlardan geçebilirler. Şimdi efendim bu kariyer alanınızda sizin iki buçuk yıl kalacak. Hani e, retro yapacak, tekrar balığa gelecek falan, bunları hep anlatacağız. Şimdi artık bu videoda onları anlatamam. Bu sefer video iki saat falan olur. Her biri iki saat, ben de düşer bayılırım. Ondan sonra e, şimdi iki buçuk yıl size iş e, e, ve kariyer alanında size iyiyi, kötüyü, dostu, düşmanı, efendim neleri doğru yaptınız bugüne kadar, neleri yanlış yaptınız, e, nerelerde başarı sağlayabilirsiniz, nerelerde başarı asla olmaz. Bütün bunları size böyle hani eli sopalı diyoruz ya Satürn için. Yok, size güzel bir öğretmen, iyi bir öğretmen olarak davranacak. Çünkü iyi etkiler var. Zaman zaman kareler olur, rahatsız olursunuz. Zaman zaman üçgenler olur, çok güzel olur. Ee, ama bunları e, iki buçuk yıl içerisinde e, öğreneceksiniz. Yani belki de farkındalık dediğimiz şey. Yani belki de farkında olacaksınız ve değiştirmeniz gereken her neyse sizi rahatsız eden, daha çok da kariyerle. Yani size yakışmayan dostluklar, size yakışmayan işler, size yakışmayan konular, hepsini bunların böyle etrafı bir temizleme zamanı. Efendim Uranüs yedi yıl boğada seyrindeydi. Çok fazla sürprizler, şeyler, yeni arkadaşlar, yeni tanıdıklar. İşte efendim adaşım Çetinkaya, ondan sonra e, böyle çok güzel insanlar tanıdınız, çok güzel arkadaşlar çevre edindiniz, çok yüksek makamda insanlarla görüştünüz. Sürpriz. Sürpriz olarak da çok düşmanca davranan, çok e, işte e, zararlara uğratan, maddi hasarlara uğratan, çünkü bu maddeyle de efendim ilgili. Şimdi ikizlerde e, seyrine başlayacak. Efendim yedi Temmuz'da, yani on ikinci evinizde. Bilinçaltı, içe dönme, köklere dönüş. Hani belki durup dururken ben bir gideyim doğduğum yerleri gezeyim, ailemi bulayım. E, veya işte ben kimim, nasıl, neyim? E, bilinçaltında e, Böyle bir durum söz konusu. Bakın su grupları için genelde, yani şimdi akreplere de böyle bir e, bir şey olacak. Ama on ikinci evin e, size e, zararı, hasarı büyük olmaz. Sadece daha dinle ilgili, daha eğitimlerle ilgili, spiritüel konularla daha fazla ilgilenmek, daha fazla inzivaya çekilmek istemek, yalnız kalmak, etrafı temizlemek, etrafımdaki artık benim işime yaramayan, hatta zararını gördüğüm, arkadaş zannettiğim dost, çevre, şu bu, bunları ortadan kaldırmak, bunlar efendim önemli olacak. Tutulmalar yakın çevreyle efendim etkili. Yakın çevreyle, kardeşlerle, akraba demeyeyim ama yakın çevre, konu komşu, e, iş yeri komşusu, bunlar olabilir. Efendim yedi Eylül'de bir ay tutulması var. Yine uzak yollar var. Yine değişiklik önemli. E, efendim Eylül ayında sınavlara katılabilirsiniz. Eğitimle ilgili öğrenciler, sevgili öğrenciler, sınavlara katılma, efendim istediğiniz bölümü yazma, bunların hepsi geçerli sizin için. Güneş tutulması e, kariyerle ilgili. Mars'ın retrosu size biraz e, şöyle bir şey. Mars'ın retrosu sizi daha aktif, daha hırslı, daha agresif davranma yoluna itebilir. Münakaşalara, tartışmalara dikkat ederseniz hiç de bir şey olmaz. Gökyüzü ne, nereye benziyor? iki bin on altı on yedi. Daha çok e, on yedi. Şimdi iki bin dokuz yani nasıldı? E, tartışmalar, aile, ebeveyn, ebeveyn durumları hepsi e, efendim e, Temmuz sonu e, yirmi beş Ağustos e, malla ilgili güzel, aşkla ilgili çok güzel, özel hayat süper. E, yazın bir aşk hikayesi başlarsa, böyle bir şey olursa, efendim işte ben e, ikinci yarımı buldum, e, efendim işte ruh eşimi e, yakaladım, ilk bakışta da aşık oldum derseniz, e, bu birliktelik evliliğe kadar gider. iki bin yirmi altıya sarkan bir romantizm, böyle bir do- dorukta olacak e, özel hayat e, Romantizm, aşk hayatınız, efendim evliyseniz evlilik hayatınız süper bir durumda olacak. Yani genel anlamda e, astrolojide ne yapıyoruz efendim? Şanslı günlerimizi kullanıyoruz. Şanssız günlerimizde kesinlikle. Zaten on ikinci evinizde Temmuz'da da efendim bir e, Uranüs var ya, size sürpriz böyle aman bir gitsem bir yerlerde bir dinlensem, bir kapansam, bir kafamı dinlesem gibi durumlar söz konusu olabilir. Efendim yılınız inşallah güzel olur. Her şey gönlünüzce olur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.